Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tekrar İslam tarihi dersleriyle beraberiz. İnşallah bugün 9. dersimizi beraber işleyeceğiz. Peygamberimizin kendi hayatına başladık. Peygamberimizin doğumuyla ilgili, doğum tarihiyle ilgili, annesi, babası, dedesiyle ilgili vesaire ve en son olarak Peygamberimizin doğduğu günde meydana gelen olaylar hakkında elimizden geldiği kadar bilgi aktarmaya çalıştık. Arz etmiştik ki Peygamber Efendimizin doğduğu yıl fil olayının gerçekleştiği yıldır. Fil olayına kısaca da olsa değinmemiz gerekir. Fil olayı nasıl gerçekleşti? Önemli bir olay bu. Fil olayı <clears throat> Yemen kralının karar alarak Kabe'yi yıkmaya gelmesinden ibaret. Yemen kralı, önceki Yemen kralı Zunuvas, Yemen'i kendisi Yahudi oluyor. Yahudi olduktan sonra Yemen'i de Yahudi yapmak istiyor. Necran Hristiyanlarını Yahudi yapmak için onlara baskı uyguluyor. Onlar kabul etmiyor. Necran Hristiyanlarından kurtulan bir kişi önce Roma İmparatorluğu'na geliyor. Roma İmparatorluğu'ndan onlar da Hristiyan olduğu için yardım almak istiyor. Roma İmparatorluğu ona bir mektup yazarak <clears throat> onu Habeşistan kralına gönderiyor. Habeşe kralı da Ebrehe komutanlığında bir ordu göndererek Yemen'in Yahudi kralı Zunuvas'ı yenilgiye uğratıyor ve o tarihten itibaren Yemen tamamen Ebrehe komutasındaki Hristiyanların ve Habeşistan kralının hakimiyetine geçiyor. <clears throat> Ebrehe kendisi Hristiyan olduğu için Sana şehrinde büyük bir kilise yapıyor ve bütün bu bölgede yaşayanların bu kiliseye önem vermesini, bu kiliseyi ziyaret etmesini, aynı zamanda Kabe'nin ziyaretine de gitmemelerini sağlamaya çalışıyor. Ama ne yapıyorsa bu halk, Yemen'deki halk Kabe'yi ziyarete gidiyor.
Ve dolayısıyla Ebrehe Kabe'yi tamamen ortadan kaldırarak yapmış olduğu kiliseye bütün insanların teveccühünü celbetmek istiyor. Bunun yolunu da Kabe'yi ortadan kaldırmakta buluyor. Karar alıyor, ordusunu hazırlıyor, yola koyuluyor. Hatta yola koyulurken önüne bazı kabileler, Yemen'deki kabileler çıkıyor. Onları da yok ediyor. Yola çıkıyor, geliyor ve Mekke'ye doğru geliyor. Mekke'de konaklıyor. Temsilcisini Mekke şehrinin içine gönderiyor. Mekke şehrinin büyüğü olarak o zaman kim diye soruyor ve Mekke şehrinin büyüğü Peygamberimizin dedesi Hazreti Abdülmuttalip idi. Abdülmuttalip'le görüşüyor. Abdülmuttalip diyor ki biz müdahale etmeyeceğiz, biz savaşmayacağız <coughs> ve teslim olmayacağız. Bunun üzerine temsilci Abdülmuttalip'e diyor ki sen sözlerini gel beraber gidelim. Ebrehe'nin kendisine söylüyor. Abdülmuttalip Ebrehe'nin kendisine söylemek için gidiyor. Ebrehe Abdülmuttalip'i görünce onun o şahsiyeti, duruşu, vakarı karşısında bir kendisini kaybediyor ama sonra niçin geldiğini soruyor. Abdülmuttalip diyor ki benim develerimi senin askerlerin yağmalamış, çalmışlar, onları bana geri ver. Ebrehe de diyor ki ben zannettim sen benimle Kabe üzerinde konuşacaksın ama sen develerini düşünüyorsun. Hiç senden bunu beklemezdim gibi bir diyalog aralarından geçiyor. Orada Abdülmuttalip tarihe geçen o sözünü söylüyor ve buyuruyor ki Ene Rabbul ibil, ben develerin sahibiyim. Velil beyti Rabbun, bu evin de Kabe'nin bir sahibi var. Yemneuh, onu koruyacaktır. Hazreti Abdülmuttalib'in ne kadar inançlı olduğu, önceki dine bağlı olduğu, Kabe'nin mukaddes bir yer olduğunu, Allah'a ait bir yer olduğunu, Allah Teala'nın istediği zaman kendi evini koruyacağına ne kadar inançlı olduğunu gösteriyor. Abdülmuttalip geri dönüyor. Kabile ve etrafındakilere dağlara doğru gitmelerini, yerleşmelerini ve evlerinde olmamalarını, ordu saldırdığı zaman zarar görmemeleri için onlara bu emri veriyor. Herkes dağlara doğru gidiyor. Son gece Abdülmuttalip kendi ailesinden birkaç kişiyle geliyor. <clears throat> Kabe'yi ziyaret ediyor. Allah-u Teala'ya gözyaşlarıyla yalvarıp yakarıyor ki Ebrehe'nin ve ordusunun şerrinden evini, o zamanki insanları korusun. Ebrehe saldırıya geçiyor.
Allah-u Teala ebabil kuşlarını, Fil suresinde de buna değiniliyor. Ebabil kuşlarını gönderiyor ve ebabil kuşları ağızlarında bulunan o taşları atıyorlar ve onun neticesinde Ebrehe ordusu yavaş yavaş bir bir yere dökülüyor. Ebrehe bir dönüp bakıyor ki ordusunun çoğusu yerde, kanlar içerisinde. Bir taş Ebrehe'nin kendisine de gelip isabet ediyor. Ebrehe mecbur kalıyor, ordusuna emir veriyor ve Yemen'e geri dönüyorlar. Yemen'e geri döndüklerinde Ebrehe de birkaç gün yaşadıktan sonra o da bu gazap sonucunda ölüyor, helak oluyor. Bu taşlar o Ebrehe'yi ve ordusunu hem ağır yaralıyor hem de öyle bir özelliğe sahip ki etlerinin eriyip dökülmesine neden oluyor. Bu fil olayının kısaca özeti ve Peygamber Efendimizin doğduğu bu yılın en önemli olayı. Çünkü ondan sonraki olayların hepsi fil olayıyla mukayese edilmiş. Peygamber Efendimizin bi'setine kadar, yani peygamberliğe seçilmesine kadar fil olayıyla, sonra bi'set, sonra hicret, bunlar yıl olarak belirlenmiş. Fil olayını özetle aktardık. Şimdi Peygamberimizin bebeklik ve çocukluk dönemiyle ilgili inşallah bazı bilgileri aktarmaya, kitabımızda olan bilgileri aktarmaya çalışacağız. Bebekliği ile ilgili, çocukluğu ile ilgili Peygamberimizin dünyaya geldiğinde acaba babası hayatta mıydı, değil miydi? Bu soru işareti olmuş. Araştırmacılar bu konuya değinmiş. Kitabımızın yazarı merhum Mehdi Pişvai 3 tane görüşten birisini kendisi benimsemiş, delillerini de kısaca zikretmiş. <clears throat> Peygamberimiz dünyaya geldiğinde babası hayatta mıydı, değil miydi? Bazı bilgilere, tarihi verilere, hadislere göre Peygamberimiz 2 aylık bebek olduktan sonra Peygamberimizin babası vefat ediyor. Peygamberimiz 2 aylık oluyor. Peygamberimizin babası Hazreti Abdullah <clears throat> Şam'a bir ticaret yapıyor. Şam'a bir ticaret amacıyla gidiyor. Şam dönüşünde hastalanıyor. Hastalanınca Medine'ye geliyor. Medine Hazreti Abdullah'ın dayılarının olduğu mekandır. Dayıları Adi bin Neccar, yani Neccar oğulları Abdullah'ın dayılarıdır. Hazreti Abdullah rahatsızlanınca bu dayılarının evine geliyor. Orada bir müddet kaldıktan sonra hastalığı ilerliyor ve vefat ediyor.
Vefat edince de Neccaroğullarından Nabiga isimli şahısın evine defnediliyor. Defnedildiği zaman Peygamberimizin babası Hazreti Abdullah 25 yaşında. Hastalanınca haberi Mekke'ye babası Hazreti Abdülmuttalib'e ulaştırıyorlar. Abdülmuttalip büyük oğlu Haris'i gönderiyor. Haris yetiştiği zaman kardeşi Hazreti Abdullah vefat etmiş ve onun kabrine gelip ziyaret ediyor, üzülüyor, hüzünleniyorlar. Çünkü en genç kardeşleri genç yaşta vefat ediyor. Dolayısıyla kitabımızın yazarı buyuruyor ki Peygamberimizin babası henüz hayattaydı. Peygamberimiz 2 aylık olmuştu. Yani çocuğu oldu. Kucağına aldı. 2 ay geçtikten sonra bu olay gerçekleşti ve Hazreti Abdullah vefat etti. <clears throat> Bir diğer görüş, Peygamberimiz 7 ay 28 gün, yaklaşık 8 ay, 7 ay 28 günlük idi. 7 aylığını ve 28 günlüğünü doldurmuştu. Ondan sonra babası vefat etti. Meşhur olan, genelde söylenen görüş budur. Üçüncü görüş, o da Peygamberimiz dünyaya gelmeden önce Hazreti Amine Peygamber Efendimiz'e hamileyken babası vefat ediyor. Bu üç tane görüş var. Bu üç görüşten arz ettik ki kitabımızın yazarı merhum Mehdi Pişvai birinci görüşü kabul etmiştir. Peygamberimizle ilgili olan bir diğer konu Peygamberimizin süt anneleri. <clears throat> Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve aleyh dünyaya geldi. İlk günlerde annesi Hazreti Amine ona kendi sütünü veriyor. Ancak kendi sütü yeterli gelmeyince süt annesine veriyorlar. İki tane süt annesi. Birincisi Ebu Leheb'in azatlı cariyesi olan Süveybe'dir. Süveybe annemiz bir müddet Peygamber Efendimiz'e süt vermiştir. Sonra Halime-i Sadiye, Halime annemiz Peygamber Efendimiz'e 2 yıl süt vermiş ve 5 yaşına kadar da Peygamber Efendimiz'e bakıp büyütmüştür. <clears throat> Peygamber Efendimiz döneminde bebeklerini çölde yaşayan süt annelere veriyorlardı. Bunun belli nedenleri vardı. Temiz havada büyümeleri, çölde temiz hava vardı. Havası çok iyiydi. Çölün temiz havasında büyümeleri, Mekke şehrinde veba hastalığı oluyordu ve veba hastalığına yakalandıkları zaman çocuklar ölüyordu. Bunun için şehirdeki veba hastalığına yakalanmamaları için çocuklarını süt annesine veriyorlardı. Aynı zamanda üçüncü bir neden olarak da Arapçayı çok iyi öğrenip çok iyi konuşmaları için, fasih bir şekilde konuşabilmeleri için çocuklarını süt annelerine veriyorlardı. Dolayısıyla Peygamberimiz de aynı bu nedenlerden dolayı süt annesine vermişlerdir. Halime-i Sadiye'ye vermişlerdir. <clears throat> Peygamberimizin kendisi bir hadisinde buyuruyor ki: Ene a'rabukum. Benim Arapçam hepinizden daha iyidir. Arapçayı sizlerden daha iyi bilirim. Ene Kureyşi, ben Kureyşliyim ve aynı zamanda Sa'd bin Bekir oğullarının kabilesinde yetiştim. Orada büyüdüm. Dolayısıyla bu da Peygamberimizin Arapçasını çok iyi öğrenip kavradığını ve bunun için Sa'd bin Bekiroğulları kabilesinde yetiştiğini aktaran bir hadis ve bilgi. <clears throat> Burada bir soru var, o da bu ki bazı tarih kaynaklarında diyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyh yetim olduğu için hiçbir süt annesi, hiçbir dadı onu kabul etmemiştir. Acaba bu doğru mu? Çünkü o zamanki o bayanlar, süt anneleri, dadılık yapacak o bayanlar varlıklı ailelerin çocuklarını alıyorlardı ki onun masrafını karşılayabilsinler. Onlar da geçimlerini yapmış oldukları bu süt anneliği karşısında geçimlerini sağlayabilsinler. <clears throat> Bazı kaynaklarda diyor ki Peygamberimiz yetim olduğu için, babası olmadığı için hiçbir süt annesi Peygamberimizi kabul etmedi. Halime annemiz de alacak bebek bulamadığı için mecbur kaldı ve Peygamberimizi aldı. Acaba bu doğru bir bilgi mi değil mi? Kitabımızın yazarı buyuruyor ki hayır, bu doğru bir bilgi değil. Öncelikle Peygamber Efendimizin dedesi Hazreti Abdülmuttalip Mekke'nin büyüğü, en ileri geleni ve en varlıklı şahsiyetlerinden birisiydi. Herkes sıraya giriyordu Hazreti Abdülmuttalip'ten çocuğunu alıp süt vermek, onu büyütmek için. Bu doğru bir şey değil. <clears throat> Hazreti Abdülmuttalip Mekke'nin büyüğü, Mekke'deki bütün muhtaçların yardımcısı, sığınağıydı. Niçin böyle bir büyük şahsiyetin torununa talip olmasınlar ki? İkinci olarak yazarımız buyuruyor ki Peygamberimizin babası hayattaydı o zaman. Yetim değildi ki Peygamberimiz. Niçin almasınlar? Babası da hayattaydı. Üçüncü olarak buyuruyor ki Bu konuyla ilgili bilgilerin yer aldığı pek çok tarihi kaynakta süt annelerinin, dadıların böyle bir çekimserliğinin olduğu hiç yazılmamış, nakledilmemiş. Dolayısıyla bu bilgi bizim için itibar edilecek, değer verilecek bir bilgi değil. Hz. Muhammed'in sallallahu aleyhi ve aleyh koruyucuları ve hamileri. Peygamber Efendimiz'i kimler korudu, kolladı, savundu, büyümesine, yetişmesine kimler yardımcı oldu? Bu şu andaki konumuz. İlk başta tabii ki Peygamberimizi koruyup kollayan, devamlı gözeten kendi annesiydi. Yani Hazreti Amine validemiz kendi oğlunu koruyup kolluyordu. Hatta Peygamberimiz süt annesinde iken bile devamlı gidip görüyordu, getiriyorlardı. Düzenli olarak çocuğundan haberdardı. Bir annenin şefkati, merhameti, muhabbetinden hiçbir zaman Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve aleyh mahrum kalmamıştır. <clears throat> Peygamberimiz 6 yaşına kadar annesiyle beraber annesinin korumasındaydı. Annesi Peygamberimiz 6 yaşına geldiğinde 5 yaşına kadar zaten Hazreti Amine, Hazreti Halime bakıyor. Sonra annesine getiriyor. O 6 yaşına, o 5 yaşına kadar müddet süresi içerisinde de Peygamberimizin öz annesi Hazreti Amine onu koruyup kolluyor, gözetliyor. 6 yaşına gelince akrabalarını ziyaret etmek için Medine yolculuğuna çıkıyorlar. Eşi Abdullah'ın cariyesi Ümmü Eymen, Peygamberimizin annesi Hazreti Amine ve Peygamber Efendimizin kendisi 6 yaşında Medine şehrine yolculuk yapıyorlar. Yolculuktaki amaçları akrabalarını ziyaret etmek, aynı zamanda Hazreti Amine eşi Hazreti Abdullah'ın kabrini de ziyaret etmek için yola koyulup gidiyorlar. Yaklaşık bir ay Medine'de kalıyorlar. Dönecekleri sırada Peygamberimizin annesi Hazreti Amine hastalanıyor, rahatsızlanıyor. Yolda dönecekleri sırada <clears throat> Ebva denilen konaklama yerine geldiğinde Hazreti Amine validemiz vefat ediyor ve oraya defnediliyor. Dolayısıyla ilk koruyup kollayıcısı, gözetleyicisi Peygamberimizin kendi annesidir. 6 yaşına kadar bu görevi üstlenmiştir. 6 yaşından sonra dedesi Abdülmuttalip, Hazreti Abdülmuttalip 6 ila 8 yaşına kadar Peygamberimizin bütün sorumluluklarını üstüne alıyor.
Peygamberimizi koruyup kolluyor ve torunu hakkında diyor ki bu torunun bir gün pek büyük bir makama, mevkiye erişecektir. <clears throat> Dolayısıyla 2 yılda Peygamberimizin dedesi Abdülmuttalip Peygamberimizi koruyup kolluyor. Ondan sonra üçüncü olarak Peygamberimizin amcası, yani Peygamberimizin dedesi oğullarından Ebu Talib'e, Hazreti Ali'nin babasına, Hazreti Ebu Talib'e Peygamberimize emanet ediyor. 8 yaşından başlayarak 50 yaşına kadar, yani Ebu Talip vefat edene kadar, ki Peygamberimiz 50 yaşındayken Hazreti Ebu Talip vefat ediyor. Bu yaşa kadar da Peygamberimizi koruyup kollayan, gözeten, elinden gelen gayreti, çabayı gösteren Hazreti Ebu Talip oluyor. <clears throat> Ebu Talip çok önemli bir şahsiyetti. Ve babası vefat ettikten sonra oldukça cömert, çalışkan, halk tarafından sevilip sayılan, Kureyş arasında sözü geçen bir şahsiyetti. Ebu Talip, Hazreti Ebu Talip, Hazreti Peygamberimizi kendi çocuklarından asla ayırmazdı. Kendi çocuklarından daha ön planda tutardı. Çünkü onun bir peygamber olduğunu çok iyi biliyordu. Hazreti Ebu Talib'in divanında da bu var. Tarih kaynaklarında, İbn-i Hişam gibi kaynaklarda da bu var. Ki ben bu Muhammed'i aynı Hazreti İsa, Musa gibi peygamber olarak kabul ediyorum. Sözleri oldukça net. Onun için peygamberi sadece evlat yerine değil bir peygamber olarak da kollayıp savunuyordu. Aynı zamanda eşi de çocuklarından peygamberimizi ayırmazdı. Peygamber Efendimiz de Hazreti <clears throat> Muhammed'i, Peygamber Efendimiz de Hazreti Ebu Talib'in eşi ki ismi Fatıma'ydı onun da, ona her zaman annem diye hitap ederdi. Dolayısıyla Ebu Talip çok önemli bir rolü var. Üçüncü bir şahsiyet, Peygamberimizi koruyup kollayan. <clears throat> Sonraki konumuz Şam yolculuğu ve orada karşılaştıkları rahibin kehaneti. Rahip Bahira. Şam yolculuğuna Peygamber Efendimiz Hazreti Ebu Talip'le birlikte çıkıyor. Hazreti Ebu Talip Peygamberimiz ısrar ediyor. Peygamberimiz ısrar edince Ebu Talip dayanamıyor, götürüyor. Bu sefer sırasında Peygamberimizin yaşı 8, 9, 12 veya 13, 8 ile 13 yaşları arasında bir çocuk Şam'a, Dimaşk'a ulaştıkları zaman Busra kasabasında bulunan bir manastırın yanına gelip orada arz edeyim duruyorlar, duraklıyorlar. Oradaki rahip, oradaki manastırda bulunan rahip Bahira geliyor ve Peygamberimize sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemle Peygamberimize sohbet ediyor, konuşuyor. Kendi kitaplarında Peygamberin nişanelerini bildiği için onun gelecekteki peygamber olduğunu anlıyor. Ve Hazreti Ebu Talib'e diyor ki bu çocuğu mutlaka koruyup kollayın. Özellikle Yahudilerin şerrinden, komplolarından bu çocuğu mutlaka koruyun ve kollayın. Ehli kitap, kitap ehli olan yani Yahudi ve Hristiyanlar Peygamberimizin hangi nişanelere sahip olduğunu biliyorlardı. O nişanelerden bir tanesi Peygamberimizin ismiydi. Peygamberimizin isminin Ahmet ve Muhammed olduğunu sallallahu aleyhi ve aleyhi kitap ehli olan Yahudi ve Hristiyanlar biliyordu. Çünkü onların kitaplarında, Tevrat'ta, İncil'de bu yer almaktaydı. <clears throat> Aynı zamanda Peygamberimizin çocuklukta yetim kalacağını, çehresinin nasıl olduğunu, kabilesinin Arap kabilesi olduğunu, çok önemli, ünlü, kişilikli, saygın bir bayanla evleneceğini, iki tane omzunun arasında nübüvvet ve risalet yani peygamberlik mührünün olduğunu da biliyorlardı. Bunlar Peygamberimizin ehli kitap tarafından bilinen özellikleri, nişaneleriydi ki bunları gördükleri zaman ismini soruyorlardı. Arz edeyim kabilesini, özelliklerini ve sırtında bir mühür taşıyıp taşımadığını, nübüvvet mühürü, bunlarla zaten Peygamberimizin o nuraniyeti, maneviyetiyle bunu anlayıp hissediyorlardı. <clears throat> Sonraki konumuz Hristiyanların tarihi tahrif etmesi. Hristiyanların tarihi tahrif etmesi, bazı oryantalistler yani Avrupa'daki Doğu'yu araştıran bilimciler, oryantalist deniliyor bunlara. Doğu bilimcileri Bazı oryantalistler Peygamber Efendimizin bu Bahira'yla, Rahip Bahira ki Hristiyandı, bununla görüşmesi sırasında İncil ve Tevrat'ta bulunan öğretileri Peygamberimizin Bahira'dan öğrendiğini, dolayısıyla aslında Peygamberimizin sonradan insanlara sunduğu bilginin onların dininden, onların önderinden, onların rahiplerinden alındığını öne sürmüş ve böyle bir iddiada bulunmuşlar. Yani Peygamberimiz Bahira ile görüşüyor. Bahira, İncil, Tevrat ve kendilerine ait kültür bilgileri Peygamberimize öğretiyor. O zaman siz fotokopisiniz, asıl biziz, siz bunların hepsini bizden öğrendiniz. Sizin peygamberiniz ne biliyordu ise bizden öğrendi demek istiyorlar. Tabi bunun cevaplarını da bilim adamları, İslam tarihçileri rahatlıkla vermişler. Öncelikle buyurmuşlar ki bizim peygamberimiz okuma yazmayı kimseden öğrenmedi, okumadı, yazmadı. Okumayı yazmayı biliyordu, o ayrı bir şey. Okuma yazmayı bilmek ayrı bir şey. Ama okunmuş olması, bir kitap görmüş olması, öğretmen, üstad görmüş olması, ya okuması kitabı veya yazmış olması, Peygamberimiz böyle bir fiilde bulunmamış. Peygamberimiz okumamış, yazmamış. Çok kısa bir müddet görüşmüşler. Rahip Bahira ile o kısa bir müddette nasıl bu kadar geniş bilgileri, Kur'an-ı Kerim'in, İslam kültürünün tamamını öğrenmiş ve sonra bunu bir din olarak sunabilmiş ki böyle bir şey nasıl mümkün olabilir? <clears throat> Bu birinci cevap. İkincisi bu ki buyuruyor, eğer Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyh Bahira'dan bir şeyler öğrenmiş olsaydı, Kureyşliler ki Peygamberimizin en büyük düşmanlarından birisiydi, Kureyş kabilesinin önemli önderleri, önde gelenleri, bunlar bunu mutlaka Peygamberimizin aleyhine kullanırlardı ve derlerdi ki sen bize öğrettiğin şeyleri Hristiyanlardan öğrendin, Rahip Bahira'dan öğrendin. Halbuki kaynaklarımızda böyle bir bilgi yok. Aynı şekilde eğer bu doğru olsaydı <clears throat> Şam'da yaşayan Hristiyanlar rahatlıkla diyebilirlerdi ki Hz. Muhammed'in öğretmeni aslında biziz. Biz Şamlılardan geldi, bizden öğrendi. Bizim din adamımızdan bilgisini aldı. Halbuki oradaki Hristiyanlar da böyle bir iddiada bulunmamış.
Eğer bu iddia doğru olsaydı, yani Peygamberimiz gerçekten İslam öğretilerini, insanlara Allah-u Teala'dan aldığı o bilgileri, öğrettiği bilgileri Hristiyanlardan, Hristiyan bir rahipten öğrenmiş olsaydı, o zaman biz rahatlıkla diyebiliriz ki, şu anda rahatlıkla diyebiliriz ki, o zaman İslam inançlarıyla, İslam'ın ortaya koyduğu inanç kültürle İncil ve Tevrat'taki kültür birbirine uyması gerekir. İnançlar birbirine uyması gerekir. Halbuki bakıyoruz ki Kur'an-ı Kerim Hristiyan ve Yahudilerin birçok inancını reddediyor, kabul etmiyor. Birçok öğretisini, pek çok öğretisini, inancını batıl ilan etmiş ve adeta bazı inançlarıyla savaş açmış. Dolayısıyla biz böyle bir iddiada bulunamayız. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin Rahip Bahira'dan ilim öğrendiğini, bilgi öğrendiğini kabul etmemiz mümkün değil. Kısa bir görüşmeydi. Rahip Bahira Peygamberimizin etkisinde kalıyor ve onun korunmasını istiyor. Peygamberimiz ondan hiçbir şey öğrenmiyor. <clears throat> Evet, bugünkü dersimiz de burada son buldu. Allah Teala inşallah Peygamberimizin ziyaret ve şefaatini hepimize nail eylesin. Ve sallallahu ala Muhammedin ve ali Muhammed.